Bu anıt ANKARA'DA KİMSENİN BİLMEDİĞİ Firavunlar zamanından kalma 3000 yıl öncesine ait. Dünyanın en büyük antik kaya anıtlarından birisi olan Hititlere ait Fasıllar Anıtı'nın birebir replikası. Ankara Kalesi'nde Anadolu Medeniyetleri Müzesi'nin bahçesinde bulunuyor. Müzeye giden yerli yabancı binlerce turistin fark etmeden önünden geçtiği, görse de ne olduğunu bilmediği anıt. Fasıllar Anıtı'nın orijinali Konya'nın Beyşehir ilçesinde Fasıllar Köyü'nde bulunuyor. 8 metre boyunda 72 ton ağırlığında yekpare kireç taşından yontulmuştur. Milattan önce 1243 yılında yontusu yarım kalmış, taşınırken bilinmeyen bir sebepten dolayı sırt üstü halde tepenin yamacına terk edilip bırakılmıştır. Anıtın üzerinde iki tanrı ve iki aslan yontusu vardır. Alt kısımda iki tarafında aslan heykelleri olan dağ tanrısı bulunuyor. Üsttekinin ise Hitit ikonografisine göre kafasındaki çentikli şapkasından tanrı olduğunu anlıyoruz. Ayrıca tarihi bilgiler ışığında ya fırtına tanrısı Teşup ya da tanrıca Hepat'ın oğlu Şarrumo olduğu düşünülüyor. Sağ kolu havada, sol kolu ise henüz yontulmamış. Sol ayağı ile tek ayak üzerinde dağ tanrısının başında dikiliyor. Fasıllar Anıtı'nın gölgesindeki müze kafede indirimde Türk kahvesi içebilir, keyifli vakit geçirebilirsiniz. Gezi, keşif, lezzet için beni takip etmeye devam edin.